Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden Ordu Altınordu'dan devam ediyoruz. Yanımızda değerli hocamız, psikologumuz Esra Karaca bulunuyor. Tabii ki sevgili izleyenlerimizin sizlerin çok merak ettiği bazı soruları bilgilendirme amaçlı hocamıza yöneltmek istiyorum müsaadenizle. Evet e, hocam merhabalar öncelikle.
Merhabalar.
Tabii ki sevgili izleyenlerimizin çok merak ettiği bazı konuları konuşalım sizlerle, öğrenmek istiyoruz bilgilenme amaçlı. Biliyoruz ki çocukların okul zamanındaki, biliyorsunuz ki özellikle sınav zamanlarında çok fazla strese girebiliyorlar. Ve ebeveynler bu konuda çocuklarımıza, çocuklar çok önemli olduğu için onlardan başladım. Sonra ilişkilere gireceğiz, devam edeceğiz hocam. Bu zamanlarda çocuklarımız çok stresli olduğu için ebeveynler de aslında onlarla beraber sınava hazırlanır gibi çok stresli oluyorlar ve öğrenciler, çocuklarla anne ve babalar arasında bazı problemler oluşabiliyor. Böyle zamanlarda ebeveynlerimizin çocuklarımıza nasıl davranması gerekiyor?
Hı hı. Öncelikle e, aktif bir şekilde bütün aile üyelerinin eğer ki evde herhangi bir problem varsa, yalnızca sınav için değil, e, aktif bir şekilde konuşması lazım.
Hı?
Herkes e, işte isteklerini, dileklerini, taleplerini etkin bir iletişim şeklinde konuşup paylaşmaları lazım. Çünkü e, biz bir şeyi bazen e, tabir etmek istiyoruz ama bakalım karşı taraf da bizimle aynı şeyi mi düşünüyor?
Değil mi?
Etkin çalışma saatleri çok önemli. Beklentiler ne? Ne istiyor, istiyor çocuk?
Ve kuşak çatışması çok oluyor hocam. Değil mi?
Evet, yani işte biz de böyle gördük. Artık oraları geçmişte bırakıp bugüne, güncel zamana gelmek lazım. Benim çocuğum bir tane ve istekleri ve ihtiyaçları ne, yetenekleri ne, sevdiği dersler, sevmediği dersler, nasıl destekleyebilirim? Ebeveynlere çok iş düşüyor her zamanki gibi. Ee, çocuklar için de e, aktif bir, yani sonuçta okulda da rehber öğretmenleri var, destek olarak, aktif olarak görüşebiliyorlar talep ettikleri zaman. Ee, yani onlarla gidip e, aktif bir ders çalışma programı e, isteyebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonraki süreçte zaten e, eksik yönler, artılar ortaya çıkıp pekiştirilebilir rahatlıkla.
Evet hocam, çok güzel bilgilendirdiniz. Bir de ergenlik dönemi. Yani biraz gençlerden, çocukluk, çocukluktan baş gençliğe doğru gidiyoruz. Biliyorsunuz ki ergenlikte hem kız çocuklarımızda hem erkek çocuklarımızda çok fazla duygusal yoğunluk yaşayabiliyoruz. Bu duygusal yoğunluklar çocuklarımızı, yani gençlerimizi çok fazla etkileyebiliyor. Böyle zamanlarda anne babalar ergen dönemindeki, yani biliyorsunuz o dönem çok biliyorsunuz riskli bir dönem olduğu için nasıl davranmaları gerekiyor? Çünkü biliyorsunuz ki çocuklarımızın tam gelişme çağı.
Hı hı.
Hem kız çocukları hem erkek çocuklar için söylüyoruz tabii ki, kız erkek fark etmiyor biliyorsunuz ki.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Nasıl davranmamız lazım hocam?
Ee, öncelikle çocuğu gerçekten tanımaları lazım. Mizaç özellikleri neler? Çünkü bazen e, ebeveynler ergenlik döneminde arkadaş ortamı değişir mi, daha çok içine kapanır mı, benden bir şey gizlerler mi diye aileler çok endişe ediyorlar.
Hı hı.
Ondan kaynaklı e, genelde annelerle iletişimde olduğunuz zaman yetemeyecek miyim acaba çocuğuma, güveniyorum ama benden bir şey saklar mı diye çok fazla panik ve kaygı halinde oluyorlar.
Hmm.
Öncelikle bir bakalım çocuğumuzu tanıyalım, mizaç özellikleri nasıl? E, o süreçte e, duygularını yönlendirmesi gerektiğini bilinmeli. Ergenlik dönemi aslında çocuğun özellik kazandığı bir dönem olduğu için bir iki yaş...
Hmm. Kendini de keşfediyor çünkü.
Evet, kesinlikle. Vücudu değişiyor bir kere, hormonlarıyla artık daha fazla hareket etmeyi, onları tanımayı öğreniyor. Bir ikinci yaşımızda olur bu. İki yaş sendromunda görürüz.
Evet.
Bir de ergenlik döneminde hayatın çok da önemli bir kısmı ama ben bir bakıma da çok büyütüldüğünü düşünüyorum bu dönemin.
Hı hı.
E, aktif bir şekilde eğer ki, evet, evet, her şeyde en önemlisi temelde aktif bir dinleme becerisi ve etkin iletişim.
Akışına bırakmak lazım aslında, değil mi hocam?
Kesinlikle bu.
Yani çocuklarımıza ve tabii ki gençlerimize, çocuklarımıza kısacası baskı yapmadan, çok da serbest bırakmadan onların ruh hali, psikolojik durumlarını anlayıp arkadaşça davranıp en azından dinleyebilmeyi öğrenmek lazım hocam.
Hı hı.
Değil mi?
Şunu eklemek isterim.
Bu çok önemli.
Ee, arkadaş her zaman olacak hayatında ama ebeveynleri bir tane olacak.
Evet.
Ondan kaynaklı tabii ki de samimi bir şekilde yaklaşmalıyız. Çocuğumuzla aramızda setler, otoriter bir ebeveynlikte her zaman olmamalıyız ama çok da arkadaş gibi olmamalı.
Değil.
E, hayatımızda her zaman stresörlere maruz kalacağımızın bilincinde olalım. Çünkü yaşadığımız için e, sabah kalktığımızda işe yetişmek bile bizim için işte yeteri kadar hazırlanmaya vakit yetişebilecek miyim, trafiğe kalacak mıyım gibi gibi. Aslında çok küçük ama bunlar da bizi strese sokuyor.
Evet.
Hani bunlara maruz kalacağımızı bilip bunlarla nasıl başa çıkacağız? Bunu belirlemek lazım.
Evet hocam, vermiş olduğunuz bilgilerle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza yüreğinize sağlık diyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Sizinle sohbet etmek çok güzeldi.